Merhaba arkadaşlar, yeni bir supplement haber bültenine hoş geldiniz. Bir süredir video atamıyorum bilgisayardaki anakart ve işlemci arızası nedeniyle. İlk olarak haber bülteni yapmak istedim çünkü bir aylık bir ara verdik neredeyse. Bu yüzden bir haber bülteni yapmanın doğru olacağını düşündüm. Bunun sonrasında da güzel ve ilginç inceleme videolarımız da gelecek. İlk haberimiz Protein yediden olsun. Sitede yarın akşama kadar geçerli olacak güzel indirimler var. Bu kreatin ürünleri gerçekten şu an fiyatına değecek bir konumda tavsiye ediyorum. Ya da işte şimdiden diğer yaza bir L-karnitin stoklayayım da diyebilirsiniz. Artık orası size kalmış. Ayrıca X Pro'nun Noxilla Pre-Workout'unu deneyip bu deneyiminizi Instagram'da bu etiketi girerek işte hikaye ya da gönderi olarak paylaştığınızda bir çekiliş hakkı kazanmış da olacaksınız. Kazanırsanız bu gördüğünüz paketi hediye ediyorlar arkadaşlar. Bu ürün benim de elimde var. Ee, sadece zamanın gelmesini bekliyorum bu kanalda incelemesini yapmak için. Ama bu kış içerisinde incelemesini göreceğiniz ürünlerden birisi de bu olacak. Supplementler nokta com'a geçelim. Çokça tavsiye ettiğimiz ürünlerinde yüzde on on beş arası indirimler var. Tabi bazı Vader ürünlerinde yüzde yirmi yirmi beşlere kadar çıkan indirimler var ama gene de bence bu ürünler pek e, bu indirime rağmen parasına değmiyor gibi. Bu noktada şu King Size ürünleri ya da işte supplementler nokta com ürünlerini bu fiyattan tavsiye edebilirim. Yarın sabah bitiyor indirim. Hani bunu da unutmayın, alacaksanız elinizi çabuk tutun. Ayrıca King Size'ın en çok satan ürünleri bu Beast Mode Preworkout ve B C A glutamin ürünlerinin de şase formlarının yanı sıra firma kendi iki bir bir oranlı B C A'larını bir de kompleks B vitamini ekleyip yeni bir versiyonunu da çıkarmış. Bu ürünlere de bakabilirsiniz. Vitaminler nokta com'da da gene kendi markaları olan One Up ürünlerinde herhangi iki ürün aldığınızda, ki burada hani aynı üründen iki tane de alabilirsiniz ya da iki farklı ürün alabilirsiniz, fark etmez. Bu şekilde sepette yüzde yirmi indirim veriyor arkadaşlar. Ekstra yüzde beş havale indirim de var biliyorsunuz. Daha önce buradan bu işte çinko pikolinatı önerdiğimi hatırlıyorum. Ya da bu damla D üç vitaminini önerdiğimi de hatırlıyorum. İhtiyacınıza göre bu siteden de faydalanabilirsiniz. Üçüncü haberimiz S S N Sports'tan olacak. Aslında aylardır beklediğimiz bir ürün olan bu Whey Refuel'ın yeni versiyonu ve beyaz çikolata ahududu aromalı ürünü lansmana çıktı. E, harika da bir fiyattan çıktı arkadaşlar. Kodumuzu da ekleyince daha iyi bir fiyat oluyor tabii ki. Bu üründe önceki Whey Refuel'e göre işte aroma farkı dışında laktaz başta olmak üzere eklenen sindirim enzimleri dikkatimizi çekiyor. Ürün tadını bilmiyorum, inceler miyiz belli değil ama özellikle bu lansmanda bu fiyattan net olarak almaya değer duruyor açıkçası. AnimalJoy markasına baktığımızda yeni vanilyalı dondurma aromasıyla V P C yetmiş üretim bir whey çıkarttıklarını görüyoruz. Ayrıca bir de lezzeti konusunda oldukça iddialı oldukları bu pankek ürünü de çıkarmışlar. Bir de bu preworkout ürünü var arkadaşlar. Bu da yeni çıktı. Bu üç ürünü de incelemeyi düşünüyorum aslında. O yüzden çok fazla detaya girmek istemiyorum ama hani mesela bu pre-workout'a baktığımızda kağıt üstünde fena durmuyor. İşte kompleks vitamin içeriği var. Yüksek beta-alanin ve turunç ekstresi içeriyor. Ürüne betain eklemişler. İşte tabii burada atıyorum ben içinde tirozin de isterdim diyebilirsiniz. Birisi çıkar ben taurin de isterdim. Birisi çıkar ben teanin isterdim diyebilir ama hani şu an lansman fiyatına baktığımızda bir de kodumuzu ekleyince üstüne bu ürün bu fiyattan alınabilir diyorum arkadaşlar. Bence denemeye değer duruyor. Bigjoy markasına baktığımızda ki benim de sempati duyduğum bir marka ve markanın iki farklı aroma ile protein barlar çıkardığını görüyoruz. E, tatlarının güzel olduğu yorumlarını da okudum, duydum, bolca bu yorumlardan var hani iyi yorum olarak. Ancak sadece on iki on üç gram protein alacağımız ve yirmi gram karbonhidrat alacağımız bir protein bara bu kadar para verilir mi? O konuda ciddi şüphelerim var.
Bu fiyatı hani bir barda işte yirmi yedi gram protein veren, yani yüzde ellisi protein olan hani multi power, e, protein barı alırdım diye düşünüyorum. Hani zamanda gerçi kutu kutu alıyordum bundan ama artık ne mümkün tabii. E, hoş zaten yeniden ithalatı yapıldığında bu ürünün de tanesi işte altmış liralardan seksen seksen beş liralara rahat bir şekilde çıkacak maalesef. Gene de Big Joy'da hani bu brownie aromalı ürünü o kadar övmüşler ki bir ara bu protein barı denerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Commander markasına geçtiğimizde resmi sitelerinde ve ara ara Trendyol'da da iyi fiyatlar devam ediyor. Ancak resmi sitesinde ürün indirimlerine ek olarak ekranda gördüğünüz kodla fiyatı yüzde on daha aşağıda çekebiliyorsunuz. Haliyle gerçekten iyi fiyatlara gördüğünüz tüm bu ürünleri alabilirsiniz. İhtiyacınıza göre bu siteden de ürünlere bakmanızı tavsiye ediyorum. Protein Ocean'da da gene bir lansman var. Bu işi tamamıyla strateji haline getirdiler. Hani lansmansız tek bir günleri yok markada ama biz üzümünü yiyip gerisine çok bakmasak da olur. Çünkü bu preworkout mesela bu fiyatına net olarak değer arkadaşlar. Hani bu piyasa şartlarına baktığımızda ki ekstra kodu da ekleyince gerçekten iyi bir fiyat oluyor. Bunun yanında bisküvi aromasından haz etmesem de yüzde yüz izole Alman ham maddeli bir whey protein çıkarmışlar. Gene lansmandan değerlendirilebilir. Ayrıca gene B C A ürünleri de çıkmış arkadaşlar. Yeni bir aromayla, aslında yeni değil yani ya kutular değişiyor ya aromalar değişiyor ya içeriye ufak tefek bir şeyler ekleyip çıkarıyorlar ve bunları lansman adı altında iyi fiyatlarda satıyorlar arkadaşlar. Bu siteden lansman varken kesinlikle alacak bir şey bulursunuz arkadaşlar. O yüzden buradaki birçok ürünü tavsiye ediyorum. Zaten burada hala gördüğünüz birkaç ürünü bir önceki haber bülteninde de değerlendirmiştik. Effive markasına geldiğimizde vitamin grubu ürünleri çıkarmaya başladılar geçen sene biliyorsunuz. İşte C L A, arginin, multivitamin, omega üç ve kafein ailesinin yanına şu an B kompleks vitamini ve Z M A da eklendi. B kompleks üründeki miktarlar oldukça iyi, hani yüksek, gerçekten iş görür nitelikli, böyle lay lay lom bir ürün yapalım dememişler. Z M A'da da daha önce defalarca dediğim gibi çinko ve magnezyum formlarını olması gerektiği gibi seçmişler diyebiliriz. Magnezyumun tamamıyla bisglisinat olması, işte çinkonun da gene takviyelerde işe yarar kabul ettiğimiz glukonat vektörü olması gayet mantıklı olmuş. Biraz aslında Bigjoy Z M A'sına benzer bir ürün olmuş ve artık biz bu Z M A'yı da içeriği ve fiyatı nedenle tavsiyelerimiz arasına ekleyeceğiz diyorum ve son haberimize geçiyorum. on on üç Ocak tarihlerinde Bakırköy'deki İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilecek olan World Sport İstanbul Fuarı'na yoğun bir ilgi olması bekleniyor arkadaşlar. altı farklı özel bölümü hariç birçok etkinliğin gerçekleşeceği, işte yüzden fazla spor sektöründen markanın da olacağı, bence hem keyif alabileceğiniz hem bir şeyler öğrenebileceğiniz ya da işte niyetiniz varsa, projeniz varsa uygun bir alana göre iş anlaşması bile koparabileceğiniz dört gün sürecek bir etkinlik olacak. Ben araştırıp soruşturdukça organizasyonun büyüklüğünü gördüm zaten. Hani burada söyledikleri sayılara yaklaşabilirlerse bile ülkede yapılmış en büyük spor fuarı olarak tarihe geçecek gibi duruyor. Ve organizasyondaki önemli bir yetkiliyle de birebir görüştüm ve görüşmemiz sonrası hani kanalımız takipçilerine özel elli, altmış ya da yetmiş tane ücretsiz günlük giriş bileti ayarladım arkadaşlar. Tam sayı Aralık ayında bakacağız. Bu sayı yüze kadar çıkabilir, yani yüz bilete kadar çıkabilir ama hani nasıl yaparız şu an tam belli değil. Belki ben bir kısmını katıl üyelerine verebilirim. Belki bir link paylaşırım. Hızlı olan biletleri kapar. Ee, henüz tam bir netlik yok ama Aralık ortası için bu sözümüz olsun size. Ee, diğer markalarda kodlardan nasıl bu arada bir lira kazanmıyorsam bu işten de kazanmayacağımı belirteyim. Çünkü böyle işlere girince hani yardım etmek istedikçe bir de üstüne ithamlarla karşılaşıyorum maalesef.
Böyle bir şey olmadığını da söyleyeyim. Hatta ben gidemeyeceğim, size altmış yetmiş tane bilet ayarlayacağım, yani öyle düşünün. Her daim size bu ekonomik şartlarda daha fazla yardımcı olmak öncelikli görevim olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.